Peki hadi bir nostaljiyle başlayalım Ali abi.
Ya ben, ben çok beğendim.
Ee,
Yani bildiğim e, bildiğim yıllar, e, hepsini o dönemden tan- e, tanıyorum.
ben de, benim de çocukluğum.
E, ben o zamanlar e, magazinciydim, muhabirdim. E, yani benim o yılları çok iyi bildiğimi e, taraflar da biliyor. Hatta bir, birkaç gün önce Ercan Saatçi ile konuştuk. E, yayına alalım seni dedim. Seve seve dedi. Unuttum <laughs> sonra bir de arama. Bak, bu vesileyle aklıma geldi.
Ah.
Kanal D'de bir programı yayınlanacaktı da e, onu soracaktım ona. E, akustik bir e, program. Sonra olmadı galiba. Fiyatta anlaşamadılar galiba. O dönemde konuşmuştum. Yani bir on gün için, bir hafta içerisinde. İzleyelim.
Vay süper. İyi oldu bunu bilmem. Ben artık peşini bırakmam. Keşke İzel Çelik Ercan olarak onları alsak. Ne kadar güzel olur. Belki o da nasip olur.
Hmm.
Peki şimdi bin dokuz yüz doksan bir yılına gidiyoruz.
Evet.
Bir başka gecede e, Çetin Çeki diye aklımda kalmış değil mi?
Peki. Doğru. Çetin Çeki.
Evet. Çetin Çeki'nin e, sohbetindeki bu üç genç gönülleri fetheden.
Erler Filmin, Erler Film'in, Erler Film'in stüdyosu, ulusal e, kanal, ulusal televizyon stüdyoları. Yani orada çok çekime katıldım ben. Osman Bey'le.
Buyurun, yıl bin dokuz yüz doksan bir.
bin dokuz yüz altmış dokuz İstanbul doğumluyum. bin dokuz yüz seksen senesinde İstanbul Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'na başladım. Halen okumaktayım.
Ne çalıyorsun?
İnşallah bu sene bitecek. Ee, klasik kemençe çalıyorum.
Klasik kemençe çalıyorsun.
Evet.
Yarışmacı arkadaşlarına başarılar dilemiyoruz.
Başarılar diliyorum.
Peki. Evet. Çelik Erişçi.
Ben bin dokuz yüz altmış altı İstanbul doğumluyum. bin dokuz yüz seksen beş senesinde İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'nda eğitim görmeye başladım. Buradan kontrbas eğitimimi tamamladım bin dokuz yüz doksan senesinde. doksan bir yılında da İstanbul Teknik Üniversitesi'ne bağlı Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde yüksek lisans yapmaya başladım. Bu hala devam ediyor.
Ve geldik Ercan Saatçi'ye.
bin dokuz yüz altmış sekiz İstanbul doğumluyum. Aslen Bayburtluyum. E, halen İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'nda kontrbas öğrencisiyim. E, arkadaşlarımı başarıdır.
Yalnız kıyafetler ve renkler yıkılıyor yalnız. Yemin ediyorum. Nasıl e, çırtlak çartlak e, canlı renkler. Ercan'a bugün o ceketi giydirip.
bin dokuz yüz altmış
Bence o, ya o kadar güzeller ki İzel'in güzelliği. Bu arada Ali abi o zamanlar tabii ki bir muhabir ve onları çok yakından tanıyor ama benim için de düşünün, ben de bir çocuğum ve bu benim çocukluğum ve o kadar özel ki e, ve o kadar güzel ki.
Evet. Evet.
E, Bir, bu arada abi bir albüm yapmış bir grup İzel Çelik Ercan. Üstünden de otuz sene geçmiş. Yani yirmi dokuz, ben onu otuza bağladım. Ve biz onların hala ben şarkılarını pek çok yaştaşım ezbere biliyoruz. Hala onlara birleşin birleşin diyenler var. Çok enteresan, tez olacak bir konu bu yani.
Evet. Yani üçü de ayrı ayrı yollarına gitti. Üçü de e, solist olarak rüştünü ispat etti. Ama İzel Çelik Ercan üçlüsünün tadı insanların damağında kaldı. Çünkü üçü de e, müziğin eğitimini almış. E, bu işin mutfağından gelen akademik eğitimini almış insanlar. Çok iyi bir e, sinerji oluşturmuşlardı. E, sonra yani ilk şöhretle birlikte parçalandılar. Bir daha da bir araya gelmediler.
Benim bir hayranları, bir sevenleri olarak bir dileğim, inşallah korona bittikten sonra korona günleri en azından bir konser için bir araya gelsinler. Vallahi seve seve gider, mest olurum. Bana da katılacak pek çok kişi olduğuna e, yani gönülden biliyorum.
Ercan'ı yayına aldığımızda zorlayalım. Ben de bunu dün şeyden e, Çelik'in Instagram hesabında paylaştım. <laughs> Bayburt'la dalga geçiyor. <laughs> Ama enteresan bir şey. Benim Instagram'da takip ettiğim hesaplarda e, ondan bir, bir iki saniye sonra da yani birkaç saniye sonra da Aşkın Nur Yengi'den bir fotoğraflı paylaşım geldi ama o daha bir yıkılıyor yani. Bizi al ekrandan, sadece onları verelim. Aydın.
Tam ekran. Şu
E, tam
programın adı Neşeyi Muhabbet, sunan Mavi Boncuğumuz Emel Sayın ve bakın kimleri bir araya getirmiş. İnanılır gibi değil.
altta, alttakilerden Aşkın Nur Yengi'yi tanıyor insanlar. Yeşim Salkım'ı tanımakta zorluk çekebilirler. O e, boynunda kolye olan, siyah giyinen, daha doğrusu üçüncü kadın Yeşim Salkım. Arkadakileri sen anlat.
Efendim Kenan Doğulu, Mustafa Sandal. Ya Mustafa Sandal magazin noterine geldi. Bu benim için ne demek biliyor musunuz?
Evet.
Mustafa Sandal. Arada bir aklıma geliyor abi, diyorum ya Mustafa Sandal geldi.
Evet.
Ee, benim için en star. Burak Kut, çok severim. Bir projede çalışmıştım ama hepimizin Burak Kut'u ve Serdar Ortaç'la da röportaj yaptık. Magazin noteri, seni seviyorum.
Eyvallah.
<laughs> Ve çok güzel bir kadro gerçekten.
Evet. Yani şimdi e, dünyanın parasını ver, bu kadroyu bir araya getiremez.
Fotoğrafı görelim arkadaşlar. Yazıyı söyledik zaten. Bu arada Ali abicim, e, şunu sana söyleyeyim. Enteresandır dedim ya fotoğrafların peş peşe yayınlanması. Şokopop isminde bir arkadaşımız var. Bu fotoğraflar da ondan, bu videoları ondan paylaşıyor ünlülerimiz. Şokopop'u tanıyor musun?
Biliyorum ya, böyle bir magazin derlemesi yapıyor. Oldukça başarılı. Kim olduğunu bilmiyorum ama.
O TEDx konuşmasında Gülben Ergen'in de çıktığı TEDx konuşmasında maskesini çıkardı, kimliğini açıkladı. Ekim Acun ismi, otuz iki yaşında, İngiltere'de yönetmenlik okumuş. E, ama ömrü boyunca hep magazine çok ilgisi olmuş. Solcu bir anne babanın evladı da olduğu için hep bu dürtüsü bastırılmış. Gizlice magazin dergileri okurmuş. Sonunda da yapacağım ben bu işi demiş. Belgesel tadında e, işte bu arşiv görüntülerini de kullanarak magazin dosyaları, belgesel dosyaları hazırlıyor. Bu arada Ali abi, ben Şokopop'u çok e, severek takip ediyorum. Senden çok bahsediyor. E, geçenlerde bile bir Instagram yayınına yine katılmıştı. Baktım ne anlatacak diye. E, unutamadığın bir şey anlat bize geçmişten dediler. Yayınlarında anlatamadığın yine senin köşe yazından. Dedi ki Ali Eyüboğlu yazmıştı bunu. Unutamadığım bir şey. Müthiş bir olaydır dedi.
Nedir o?
Anlattı. Hilmi Topaloğlu'nun uçağın kapısını açmasıyla ilgili bir yazın var. Onu anlat.
Harika Avcı e, <laughs> çok sıcak. Çok sıcak <laughs> deyince. Uçak da askeri uçak yani. <laughs> E, onlar e, çok enteresan biliyorsun. Onlardaki koltuk düzeni diğer uçaklar gibi değil. E, yani pencere kenarlarında sırtını veriyorsun. E, böyle çok basit bir belediye şeylerde, minibüslerde olur ya böyle açılır kapalır koltuk. Onlar koltukları öyle. Bunlar doğudan konserden geliyordular veya Bosna'dan mıydı bir yerden hava gelsin diye uçak kapısı.
İyi düş, yani fe, felaket olmamış. İnanılır gibi değil gerçekten.
Allah, Allah rahmet
Ee, <laughs> fıkra gibi ya.
Allah rahmet eylesin. Evet. E tabii şimdi e, magazin tarihine, e, bu günümüzün popüler yıldızlarına doğru bir flashback yapınca e, Ali Eyüboğlu'nun yazıları veya haberleri mutlaka insanların karşısına çıkıyor ya da o ünlülerle yaptığı röportajlar. Çünkü yüzde doksan dokuzuyla defalarca yolum kesişmiştir bu ünlülerle. O nedenle e, saygı sevgi ilişkisini, bağlantısını bozmadan buralara kadar geldik. Kırmadan, dökmeden.
Ne mutlu. Ee, o, onun için de bugün hala devam ediyor. Çok sayılı birkaç isimden birisin Ali abiciğim. Peki böyle bir nostalji rüzgarı estirmiş oldu.
Yani hala, hala medyada e, aktif olarak e, şey medyada, ana akım medyada e, görev yapan en eski magazinci benim. Magazin muhabiri benim.
Vay, en eski.
Evet.
E abi duayen dememize kızmıyorsun.
Benden daha eskiler var da, benden daha eskiler var da e, ve da benim yaşıtlarım ana akım medyada değiller.
Hmm, maşallah. kırk bir kere maşallah diyoruz bütün ekiple sana Ali abicim.
Teşekkürler. Yani bin dokuz yüz doksan birden beri yirmi dokuz yıl oldu.
Yani bazıları dalga geçiyorlar, bu yaşlı amca, yaşlı adam e, e, e yapıyor, konuşamıyor, sunuculuk dersi alsın. Ben sunucu değilim. Ben yorumcuyum. Olayları yorumluyorum. Olanı biteni e, bilgi dağarcığımla harmanlıyorum. Sunucu değilim. Yani ben hiçbir zaman tanınmama rağmen kendimi masanın öteki tarafında hiçbir zaman görmedim. Görmem de öyle bir hadsizlik de yapmam. Ben haddimi bilirim. Ben gazeteciyim. Bunu yapmaya devam edeceğim. Allah sağlık, ömür, medya iş verdiği sürece.
Uzun ömürler versin inşallah abicim. Hepim yani sana ve birlikte de bize uzun yıllar nasip etsin inşallah.
Amin. Amin.